Huh. Evet. Yerleştiğimize göre ben de Onur'u arayayım. O da artık geç olmadan gelsin. Hah, sen ara bence de. Ah, selam Onur, selam. Nasılsın?
Ne durumdasın?
Ay, iyiyim, iyiyim ben de. Çok sağ ol. Ya biz gittik o mekana. Beğenmedik orayı. Onun yanında çok güzel bir otel var. Oraya geldik. Hem havuzu var, havuza gireriz dedik. Sen de direkt buraya gel, olur mu?
Ne havuzu ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Aa, ay ya, <laughs> bağırma. <laughs> Deli gibi bağırıyor ya, çok sevindi. Ay. T- tamam, dur, ay dur, dur bağırma. Biz senin her şeyini ayarladık. Mayonu falan da aldık.
Seni var ya bak bir kaşık suda boğarım.
Su nasıl diye soruyor. Dur dur bekle. Aşkım havuz çok güzel, gelsene.
Ece, bak ben çok önemli bir operasyonun ortasındayım.
Havuz büyük büyük kocaman havuz. Sen bol bol kulaç atarsın. Gel. Gel gel bekliyoruz, tamam.
Sen, havuza falan girilmeyecek. Bak gidin buradan. Bak buradan gidin. Gidin.
Ay tamam artık çok sevindin, yeter. Hala bağırıyor çocuk gibi ya. Süper geliyor değil mi? Geliyor tabii ki de. Ay deli gibi çocuk gibi sevindi. Aşkım hadi havuza artık.
Aşkım ben pek havuzcu değilim ya. Siz takılın, keyfinize bakın.
Onur eğer gelmezsen bütün gün somurturum. Pişt. Bak bir. Bir şey diyeceğim. Mayoyu iyi seçmişim ama yani turuncu senin renginmiş, bence dışarıda da kullan.
Bütün bunlar bitsin, seni kendi ellerimle hapse tıkacağım. Keyfini sürsen buraların, son anların.
Sana diyorum, işine yararım diyorum, görmüyorsun, anlamak istemiyorsun. Ajanım ben, iyi bir ajan oldum.
Bağırma, bağırma, şunu kulağına sok.
Sebep?
Çünkü bunlar su geçirmez değil. Çünkü birazdan senin yüzünden suya girmek zorundayım. Al şunu. Geliyorum. Çalışıyor mu? Duyuyor musun?
Ben doğru anlıyorum değil mi? Sen şu an benden yardım istiyorsun.
İçine soktuğum durumdan kurtulmak için evet senden şu an yardım istiyorum. Mutlu musun? Hı?
Bayağı bir keyiflendim.
Burada oturacaksın, duyduğun her şeyi bana aktaracaksın ama çaktırmadan.
Tamam şefim, anlaşıldı. Anlaşıldı. Ajanım ben. İyi bir ajanım. Her şeyi yaparım.
Sen sarhoş musun?
Mutluluk sarhoşuyum diyelim.
<laughs> Ece. Şunu bir test edelim. Bir şeyler söyle kulaklığa. Aileye seslen mesela.
Aile teyze. Aile teyze beni duyuyor musun?
Elini indir. Gerek yok ona.
Yani kulağıma oturmadığı için refleks olarak şey yaptım.
İlk başta nefret ettiler birbirlerinden. Bak gör kanka olacaklar şimdi.
Aha.
Biz de seninle kanka olacağız Musti.
Tabii tabii.
Onur! Hadi aşkım gel artık.
Geliyorum.
Aşkım. Oley iyi ki geldin.
Sen istersin de gelmem mi aşkım?
Oh. Sakın bana o kulağındakinin telsiz olduğunu söyleme.
Şu an gizli görevdeyim. Şş, sakın belli etme. Ben şu an gizli görevdeyim.
Ne ettin ne ettin şu ajanların içine tebelleş oldun değil mi?
Ece? <laughs> Ece sen de mi suya girdin?
Ben yüzmeyi çok severim Onur. Sağ ol.
Aşkım.
Hı.
Aşkım. Bu Musti çok gergin. Biraz onunla konuşsana. Tedirgin zaten adam.
Musti, nasılsın? Aa, eyvallah. İyi. Ece sen? Nasıl su? Her şey yolunda mı?
Yani her şey yolunda, süt liman. Hareket yok.
Aa arkadaşım niye öyle diyorsun? Restoran açacağız ya.
Yani açacağız restoranı. Restoran bir gün açılır.
Sen nereden çıktın?
Çabuk Onur'a ver kulaklığı.
Ya benimle ne derdiniz var anlamıyorum ya. Her şeyi halletmeye çalışıyorum. Hala benimle uğraşıyorsunuz.
Ececiğim pardon yanlış bir şey mi söyledim?
Bir sorun mu var? Bir şeye ihtiyacın var mı? Ne oluyor?
Yardıma ihtiyacım yok. Bir şey geldi. Benim bir halam var. Halam var değil mi? Aklıma halam geldi. Bir otelde çalışıyordu. Otelde hiç müşteri yokmuş. Burada da çoluk çocuk beynimizin etini yedi ya sabahtan beri. Kafamın içine. De, o yüzden aklıma halam geldi.
Çok fena düşüyordum ha.
Ah.
Ececiğim komik bir şey mi var? Niye gülüyorsun?
Ee, şu an çok garip şeyler oluyor. Aklıma şey geldi. Bir arkadaşım var benim, tombul bir arkadaşım, o düştü. Aklıma o geldi ya.
Ececiğim sen iyi misin? Ne oldu sana?
Ya kafama güneş geçti. Havuza girdim. İyi gelmedi. Musti sen de gelip durma üstüme. Git azıcık benim arkadaşımla sevgilim sohbet etsin.
Hilal, ben de çıkıyorum, biraz üşüdüm. Tamam.
Ya havuzcu değilim zaten biliyorsun ya.
Ee, şey, e, Onur pek Ece'den hoşlanmadı galiba, ne dersin?
Ya Onur böyle taşkın hareketlerden hoşlanmıyor. Ondan galiba. Ya bu Ece sarhoş falan mı oldu?
Ay yok canım, ne sarhoşu. <laughs> Şey ya, deli kız ya, deli kız. Ee, zaten ben de bu deliliklerinden aşık oldum ona. Sen şey yapma. O öyledir böyle uçar kaçar, uçarı hep.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.